Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Uzak Çek kanalından Uygar. Bugün 1 Temmuz 2020 Çarşamba. Benim ilk programım, ayın ilk günü. Bundan sonra her İstanbul yarışlarında Çarşamba, Cuma ve Pazar günleri sadece ikinci altılıyı değerlendireceğiz. Ve tahminlerimizi size olabildiğince sunmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden bugün 5. koşu yani ilk ayakla değerlendirmemize başlıyoruz. 1 numaralı Egyptus çok ön plana çıkan bir at. Sevgili abimiz Sayın Nusret Derre'nin antrene ettiği oldukça kuvvetli bir kan hattına sahip olan Egyptus çok ağır basıyor. Biliyorsunuz Sayın Nusret Derre 2010 yılında Mystical Storm'un antrenörlüğünü yapmıştı ve Gazi koşusunu kazandırmıştı. Çok değerli bir antrenördür. Burada da atı çok iyi hazırladıklarını, Özcan Yıldırım'la çok şanslı olduğunu düşünüyorum ve birinci at olarak öneriyorum. Arkasından 4 numaralı Göğe Bakan diyorum. Arkasından 5 numaralı Serbülent ve daha sonra 8 numaralı Ginger Snap en yakın rakipleridir diye düşünüyorum. Altılı 5 lira olur mu dedik. Böyle bir başlık ataraktan ilk programımıza başladık. Altılı 5 liraya olur. Bunu da ilerleyen dakikalarda tüm yorumlarımı yaptıktan sonra sizinle paylaşacağım. Gelelim ikinci ayağa. 6. koşu. 3 numaralı Cihangül. Yine Sayın Nusret Dere'nin antrenörlüğünü yaptığı Cihangül bu grupta kendine yer bulabileceğine inanıyorum ve altılılarınızda bulunmasını istiyorum. 8 numaralı Miss Perfect, 9 numaralı Kind of Blue, 10 numaralı Sevmek Zamanı ve 11 numaralı Mystic Green yarışın olmazsa olmazlarından. Fazla vaktinizi almadan hızlı bir şekilde değerlendirmelerimi yapıp bu şekilde yorumlarıma geçmek istiyorum. Üçüncü ayak 4 numaralı Burak Şah, 5 numaralı Çeko Dayı, 7 numaralı Always Perfect, 8 numaralı Suvla Point. Doğa Kanunu'nda %48'lik bir AGF oranıyla da altılılarınızda bulunması gerektiğini düşünüyorum. Ama benim ilk sıralamam verdiğim şekildedir. Altının dördüncü ayağı şartlı 5, 4 ve yukarı Araplar, 1300 sentetik kum pistte koşulacak olan bu yarışın biraz sürprize müsait olduğunu düşünüyorum.
5, 6, 7. 5 Gergin, 6 1001, 7 Cankurt Bey diyorum. Eğer tek atmak isterseniz riske girip Cankurt Bey'in bank olacağını düşünüyorum. 5. ayak. Burada Regamor çok ön plana çıkıyor Halis Karataş'la. Ve bu gruba üstünlük sağlayıp birinci geleceğini düşünüyorum. Rakip arayanları 7 numaralı Mavi Kılıç diyorum. Son ayakta 2 numara Altın Suyu, 3 numaralı Ezelim, 8 numaralı Uçan Naz, 12 numaralı Gülek Boğazı ve 1 numaralı Aysel Ana şeklinde olacak değerlendirmem. Bu şekilde bir şablon oluşturabilirsiniz. Altılı 5 lira olur mu dedik. Tabii ki olur. 50 milyon da bir, 500 milyon da oynayan da bir ve 5 liralık oynayan da bir diye düşünüyorum. Benim zamanında 1.2 liraya, 2.4 TL'ye güzel yüksek ikramiyeler kazanmışlığım olmuştur. Burada hisseniz ön plana çıkacak. Tuttuğunuz atı oynayacaksınız. Ben de naçizane değerlendirmelerimi sizinle paylaşıyorum. Ve 5 liralık altılımızın ilk ayağından başlayalım. İlk ayak 1 numaralı Egyptus tek diyorum. İkinci ayakta 8 numaralı Miss Perfect, 11 numaralı Mystic Green diyorum. Üçüncü ayakta 3 numaralı Doğa Kanunu, 4 numara Burak Şah, 5 numaralı Çeko Dayı diyorum. Dördüncü ayakta 7 numaralı Cankurt Bey tek. Beşinci ayakta 9 numaralı Regomor tek. Son ayakta da 2, 3, 8, 12, 1 şeklinde ve yazabildiğiniz kadar yer olduğunu düşünüyorum. Çünkü 5 lira bile tutmadı şu anda. Bir atlık veya iki atlık da yer kalmış olabilir. Onları da kendi tuttuğunuz atları yazarak değerlendirmenizi rica ediyorum. Eğer kanalıma abone olup şuradaki logomuza tıklarsanız ve beğeni atarsanız çok memnun olurum. Destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmanızı rica ediyorum. Bundan böyle her İstanbul Altılı Ganyan, ikinci Altılı Ganyan tahminlerimizde sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.